Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Samsunspor özel yayınıyla karşınızdayız. Samsunspor'un ligde ilk 3 haftada sergilediği performansı ve transferde gündemde olan isimleri Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Furkan merhaba.
Merhaba Metehan.
Samsunspor'da biliyorsun Ronaldo Tavares ismi yine gündeme geldi. Federasyonun bir kuralı var malum TFF 1. Lig'de. 7 tane yabancı hakkım var. Ama daha doğrusu 8. yabancı hakkını da 97 doğumlu bir oyuncuya kullanabiliyorsun. Daha doğrusu 97 doğum ve üstü, hani 98, 99. Tavares de bu kriterlere uyduğu için yönetim tarafından tercih edildi ve Samsunspor'da 3 tane forvet olmasına rağmen 4. forvet transferi de yapılacak. Samsunspor çünkü o kadar sıkıntı çekti bu forvet olayından dolayı.
Aynen öyle.
Nasıl yorumluyorsun bu durumu? Tavares gelirse neler yapar, neler verir Samsunspor'a?
Hı hı. Şimdi Tavares ismi çok, çok önceden çıkmıştı biliyorsun.
Hı hı.
O zamandan beri zaten kanalda neredeyse iki transfer programında da Ronaldo Tavares'i konuşmuştuk. Tavares şu anda Penafiel'de oynuyor biliyorsun Portekiz Ligi'nde. Sporting Lisbon'un U17 takımında zaten futbola başladı 2014 yılında ve oradan o U19 B takımı derken U23 takımından direkt Kova'ya gitmişti.
Aynen.
Yani Kova Piade'ye gitti. Jova olarak yazılıyor. Ondan sonra tekrardan Sporting Lisbon'un yine U23 takımına geri döndü. Çünkü kiralık gitmişti oraya ve en sonda da Penafiel'e transfer oldu.
Evet.
O oyuncu şu anda kriteri karşılıyor. Bunu söyleyelim. Ben hatta başkanla da dün konuştum. Şu anda bir oyuncuyla anlaşmak üzereyiz dedi. Ama ismini sormadım tabii ki. Büyük ihtimalle bir forvet ismidir bu.
O da bu isimdir gibi.
Budur. Bu olmasa bile forvettir zaten. Çünkü onun dışında bir transferin geleceğini düşünmüyorum Samsunspor'a.
Ben de.
Ya bu oyuncu zaten daha önceden konuştuk, yorumladık. Yani Ronaldo Tavares ismini ben yanlış bir transfer olduğunu düşünüyorum. Ben bunu 2 ay önce de söyledim. Şimdi de söylüyorum. Yani şu anda Samsunspor'da 3 tane forvet var. Zaten üçünü toplasak bir forvet çıkmıyor. Ya bunu da koyduğun zaman da 4 forvetin 4'ü de iş yapmayacak oyuncular yani. Samsunspor niye hala kapalı kutu forvet transferlerine gidiyor? Ben hala anlayabilmiş değilim. Yani Mehmet Akyüz'den zaten az şey maçında yandı, Kocaeli maçında. Tomane bir şey vermiyor. Alen Melinovic şu anda kimse izlemedi ama Alen Melinovic'i bilen bir isim olarak yani yanlış transfer olduğunu söylüyoruz ki bazı taraftarların da yorumu var. İdman'daki performansına bakıyoruz diyor. Çok hareketsiz ve yerinde duran bir oyuncu diyorlar mesela. Yani bakalım eğer Ronaldo Tavares gelirse bu kadar forvet transferi yapılıp da bu kadar Hani verim alınamayacak oyuncu şeyde az. Bir de şunu da söyleyelim. Ben geçen Kıva'da Duah'ı söylemiştim. Hani önerdik diye. Onun da şu ismini ve görüntüsünü ekrana vereceğiz. Onu söyleyelim. Taraftarlar çünkü hani şimdi söyleyince yabancı şeyini yazamıyorlar hani telaffuz olarak. O yüzden resmini buraya koyacağız. Oradan bakabilirsiniz. O oyuncu da benim söylediğim bu kritere uyuyordu. 24 yaşında o da. Ya keşke alınsaydı ama Samsunspor'da anlaşmış oyuncuyla. Yani artık oyuncu hangisi bilmiyoruz ama yani bilmiyorum. Samsunspor'a kim bu oyuncuları öneriyor forvet transferlerini? Ya ciddi anlamda ben anlayamıyorum.
Ben zaten oyuncuyu tanımıyorum. O yüzden hiçbir yorum yapmayacağım.
Hı hı.
Bir şey diyemiyorum hani tanımadığım oyuncu için. Ben Melinovic'i de tanımıyorum. O yüzden hani onun hakkında da bir yorum yapmadım.
Hı hı.
Bir şey demedim. Bakalım ne olacak. Hani herhangi bir yorumum yok.
Hı hı.
Tavares transferiyle alakalı bu Kocaelispor yönetiminin bileceği iş. Hani ben Samsunspor yönetiminin bileceği iş hani.
Hı. Ne Kocaelispor ya? Kocaelispor dedin mi sen?
Aynen çok pardon. Ya açıkçası şöyle bir durum var. Tanımadığım oyuncu hakkında yorum yapmam, bir şey de demem.
Hı hı.
O yüzden Samsunspor yönetimi bir karar aldıysa bu oyuncu iş yapar mı yapmaz mı biz sezon içinde performansını değerlendiririz.
Hı hı.
Melinovic için de aynısını diyorum.
Hı hı.
Ronaldo Tavares için de aynısını diyorum. Mehmet Altıparmak Hoca'nın hani göze hoş gelen bir futbolu var. Tavares pozisyonlara girecektir o futbol içinde. İş ona kalacak.
Sadece girebilecek mi? Sadece Samsunspor pozisyona girebiliyor mu daha doğrusu?
Kocaeli maçında çok girdi, atamadı.
Hangi maçta pozisyonu, hangi pozisyona girdi?
Tomane'nin var kaçırdığı %100 sol çaprazdan.
Tamam, orada zaten bir pozisyon oluşmadı adam.
Mehmet Akyüz iki tane %100 kaçırdı. Bir Allah bir Mehmet Akyüz vardı o resmen.
Şimdi Samsunspor'un mesela bakıyorsun.
Orada kaleci Mehmet Akyüz'ün kornerden kaçırdığı gol komedi zaten. Orada Mehmet Akyüz topa orada iki tane kaleci olsa çıkar ama Boli'nin ilk yarıda bomboş kornerde kaçırdı.
Hı hı. Zaten Samsun'un en net pozisyonu Boli pozisyonu aslında.
Samsun Kocaeli maçında Samsunspor'un pozisyonu daha çok.
Ya zaten Samsunspor tek kale topu oynadı.
Ama atamadı.
Ayağı. Ama Samsunspor böyle net pozisyona girdi dediğimiz bir Boli pozisyonu var.
Atamadıktan sonra neye yarar işte.
Bir de Tomane'nin o Kocaeli oyuncunun kaçırdığı şey vardı ya ayağından. Sol ayakta vurdu, Korcan çıkardı. O var. Mehmet Akyüz'ün yukarıdan gelen pozisyonu aslında şöyle diyebiliriz. Hani böyle net bir gol pozisyonu değil. Hani böyle işte şut kalenin önünde falan Tomane kadar ama çok kötü vurdu.
Orada kontrol edecek zamanı bile var ama.
Var ama işte yapsaydı orada net pozisyona girecekti.
Kullanmadı. Kornerden kaçırdığı gol komedi Mehmet Akyüz'ün zaten.
Yapamadı. Aynen, o zaten kötü.
Orada ayağıyla vuracağına, kafayla vuracağına pardon, ayağıyla vursa dümdüz ayağıyla golü o ya.
Gol. Gol olurdu. Aynen.
Kaleciyi içeri sokarsın topla.
Çünkü Samsunspor taraftarlarına ben görüşlerine, yorumlarına da bakıyorum. Onlar da diyorlar yani biz diyorlar topla oynadık, ileriye gittik ama diyor işte pozisyon yaratamadık diyorlar.
Samsunspor'un 5 tane %100 pozisyonu vardı o maçta.
Valla bana göre %100 Tomane'nin pozisyonuyla şeyin pozisyonu.
Mehmet Akyüz'ün var 2 tane, Boli'nin var.
Boli'nin pozisyonu. Ya işte Tomane'nin işte o Mehmet Akyüz'ün o vurduğu top %100 pozisyon değil.
Kocaeli'nin zaten 2 tane var sadece. İkisi de Ben Hur'la.
Kocaeli'nin bir tane var. Golü sayma, bir tane pozisyonu var.
Bir de Ben Hur'la gene o köşeye gitti. Ben Hur kornerden kaleci Aykut çıkardı. Boli de kornere attı. İşte bir o var.
Tamam işte o bir tane net pozisyonu. Golü saymıyorum, bir pozisyon.
Bir de attığı gol var işte. Aynen.
Bir pozisyon. Samsunspor'un net iki tane var. Boli ile Tomane'nin sol ayak.
Bana göre 4 tane Vallahi o net.
Mehmet Akyüz'ün pozisyonu net pozisyon değil. Havadan geliyor vurdu. Kontrol edip gitse kaçırsa net pozisyon deriz. Ama hani oradan vurduğu için net değil. Bir de şey pozisyonu net Tomane'nin. Mesela bakıyorsun pozisyon olarak kafayla vurdu.
Kafa vuruş.
Kalecinin çıkarttığı pozisyon.
Yani ama şöyle bir şey var. Mehmet Akyüz'e de daha başka nasıl pozisyon gelecek ki? Rakip kaleyi bomboş mu bıraksın açılsın?
Ya Mehmet Akyüz'ün zaten top geldiği zaman da atamıyor zaten.
Atacaksın onu ya.
Şey pozisyonu daha net zaten. Korner pozisyonu daha net öbüründen. Onu atması lazım.
O çok net.
O çok net zaten.
Hatta Mehmet Akyüz vuramasa orada Boli var bir de yanında düşün.
Aynen Boli var. Aynen öyle.
Ki Kocaelispor savunması orada ikisini de kaçırdı.
Hiç kimseyi alamadı.
Adam paylaşımı sıfırdı.
Hiç kimseyi alamadı.
Bir de genç bir sol bek geldi. Semih Altıkulaç. O Melih Altıkulaç.
Melih. Aynen.
Bu Semih, onlar kardeş abi kardeş. Semih ve Melih.
Onunla ilgili de yorum yapalım.
Ne düşünüyorsun? Ben oyuncuyu tanımıyorum. Sana bırakıyorum.
Şimdi zaten oyuncuyu kimse tanımıyor. Ben de tanımıyorum. Nasıl tanımıyoruz? Şimdi şöyle bir şey var. Taraftarları da ben hala anlayamadım. Bir yorum geldi sabah da YouTube videosunun altına gelmiş. Şimdi Melih Altıkulaç Lyon'un altyapısından yetişmiş bir oyuncu. Lyon'da oynamadı. Bu bir.
Aynen.
Kimse izlemedi. Ben de izlemedim. İki. Bir taraftar yazmış ki Soner'den daha iyi bir oyuncu. Ya oyuncuyu nereden izlediniz? Kimse izleyemez çünkü oyuncu oynamadığı bir takımda. Lyon'un altyapısında oynamadı. Yani bir Caen'e gitmedi Fransa 2. Liginde bir takımda. İşte şeyde Valenciennes'te, Jetrix'te, işte Reims gibi takımda bir yerde oynamadı yani. Melih'in oynadığı bir takım yok. Kimse izlemedi. Ben de izlemedim.
Evet.
Ben de bilmiyorum. Sezon içinde performansını göreceğiz. Oynarsa eğer. Ama şöyle bir durum var. Samsunspor'un elle tutulur bir sol bek alması lazımdı.
Tabii.
Onu söyleyebiliriz ama Melih için ben iyi kötü diyemem. Oyuncu çünkü bilmiyoruz. Kimse izlemedi. O yüzden şunu diyemeyiz. Soner'den iyi, Hüseyin Öztürk'ten iyi veya şundan iyi diyemeyiz yani. Ama şunu söyleyebiliriz sadece. Samsunspor'un futbolculuk anlamında, kariyer anlamında en azından elle tutulur bir transfer ihtiyacı vardı. Ben sana soruyorum, sence Melih mi oynamalıydı? Yani daha doğrusu Melih mi getirip bu takımda koyarsın? Esin Akay mıydı?
Sinakay tabii ki de ama şöyle bir durum var. Yani bu transferi ben de çok anlamadım. Çünkü oraya garanti bir oyuncu lazımdı. Samsunspor'da görünen çok net bir şey var. Soner'e ekstra ekstra bir sıkıntı çıkarsa Soner'de zaten performans olarak iyi başlamadı da oraya gözü kapalı koyacağım bir oyuncu.
Hı hı.
Korona olur, sakatlık olur.
Aynen öyle.
Orası net sıkıntı. Hüseyin Öztürk zaten bu ligin oyuncusu değil.
Hı hı.
Sadece Samsunspor için değil. Ne Manisa'da, ne Kocaeli'de, işte ne Tuzla'da, Eyüp'te, Ümraniye'de hiçbirinde oynayamaz.
Erzurum'da.
Zirveye oynayacak takımlarda Hüseyin Öztürk yedek oyuncu da olamaz. Melih de zaten şu an kapalı kutu.
Ya Melih zaten bilmiyoruz. Melih'i çünkü izlemedik. Melih nerede? Lyon hiçbir maçta kadroyu almıyor.
Aynen.
Nerede izleyeceğiz yani? Taraftar, yani onu yazan taraftar neye göre Soner Gönül'den iyi diyor? Ben de bunu sormak istiyorum. Melih'in oynadığı maç yok yani. Lyon'da oynamadı. Melih nereden izledi yani? Ya böyle üstünkörü bilmeden yorumlar yazmak doğru değil.
Al.
Yani Oyuncuyu tanıyorsanız, yani daha doğrusu izliyorsanız, sürekli oynadığı ligi takip ediyorsanız bu yorumu yapabilirsiniz. Ama Melih'in oynadığı zaten bir lig yok. Anladın mı? Lyon'un altyapısında. Türkiye Ligi'nde de hiç oynamadı. Hiçbir takımda da yer almadı. Lyon'da A takımda bir maça da çıkmadı. Veya Lyon'dan bir takıma kiralanıp o takımda da oynamadı. O yüzden bu oyuncuyla ilgili yorum yapamayız.
Maç tecrübesi eksik bir oyuncu.
Furkan Fehmi Güneş ikinci ligden geldi biliyoruz.
3'ten Bursa Yıldırım'dan.
Aynen Bursa Yıldırım'dan geldi. İşte bakıyorsun Alp geldi, rahat yorum yapıyoruz. İşte Soner Keçiörengücü'nden geldi, rahat yorum yapıyoruz. Melih'le ilgili iyi kötü kimse yorum yapamaz. Anladın mı? Biz de yapmıyoruz. Kimse yapamaz. Sezon içinde forma şansı bulursa performansına göre oyuncu yorumlayabiliriz. Sadece bu transfer karşılığında şu yorum yapabiliriz. Sol beke daha ele tutulu bir oyuncu gelmesi lazımdı. Hatta oyuncunun gelmesine de gerek yoktu. Elinizde Esin Akay vardı. Yabancı oyuncu Savicevic'i orada devam etmeyeceklerdi veya işte Tomani kimse, Esin Akay ilk 11 sol beki olmalıydı.
Artık hani olan oldu zaten. Hocanın da bu saatten sonra yapacağı tek bir şey var. Eldekilerle en iyisini yapabilmek.
Hı hı.
Hani Esin Akay Vllaznia'ya gitti. Yani geri de gelmeyecek. Geri döndürebilme şansın da yok. Olan oldu. Zaten Samsunspor o son kalan yabancı hakkında santraforu kullanacak. Eldeki santraforların formsuzluğundan ve güven vermemelerinden dolayı.
Hı hı.
Bakalım bunun sonuçları ne olacak? Biz de merakla bekliyoruz hani ama şu an Samsunspor'un sol bekten sıkıntı yaşama ihtimali yüksek eğer Soner milli aradan sonra da kötü dönerse.
Hı hı. Aynen öyle. Bir de zaten forvette sıkıntı var. Şimdi forvette 3 oyuncudan da Samsunspor verim alamıyor maalesef. Yani Ronaldo Tavares transferi gelirse veya işte diğer farklı bir oyuncu gelirse zaten onu o zaman yorumlayabiliriz. Şu an bir şey söyleyemeyiz onunla ilgili.
Tabii.
Yani eğer Ronaldo Tavares de gelirse yanlış bir transfer olduğunu tekrar söylüyorum. Bir de şöyle bir durum var. Normalde uçağa bindi ve geldi o Kingsley Edubo'daydı galiba. Hiç Ronaldo Tavares'e değildi. Uçağı biliyorsun hani binmişti geliyor demişlerdi. Doğru, o Edubo'daydı. Ronaldo Tavares bir ara daha gündeme geldi. Ardından bir vazgeçildi. Edubo'ya yöneldi. Edubo'da işte uçak olayı çıktı, geri döndüler. Şimdi tekrar Ronaldo'ya dönüldü.
Aynen aynen.
Yani bilmiyorum, ben yanlış bir transfer olduğunu düşünüyorum. İnşallah bizi şaşırtır. Ama şu anda görünen köyde kılavuz istemiyor. Samsunspor maalesef önemli noktalarda yanlış transfer hamleleri yaptı. Bir de Fofana ile Diomande dönecek. Eğer Fofana'da da bir sıkıntı çıkarsa ekstra bir durumda daha büyük sıkıntı yaratabilir.
Şu an Samsunspor Fofana'ya çok umut bağladı doğal olarak. Aynen.
İyi de bir transfer zaten.
Tabii ama Fofana'nın performansı çok kritik olacak. Bakalım ne olacak. Yani Fofana bekleneni veremezse büyük sıkıntı olur Samsunspor adına.
Aynen öyle. Zaten Fofana'dan çok umutlu Samsunspor. Zaten sağ açıkta oyuncu yok başka Melih dışında.
Doğal olarak. Aynen.
O yüzden Fofana'nın fazlasıyla katkı vermesi gerekiyor. Zaten bu takımda orta sahada Diomande iyileştiği zaman da Hasan Kılıç, Diomande, Osman Çelik oynamalı. Bunu tekrar söylüyorum. Gökhan'ın kenara çekilmesi lazım.
Bence de.
Savicevic'in hiçbir şekilde oynamaması lazım ki Savicevic'in takımdan gönderilmesi lazımdı ki bir tane daha orada şey açılsın, kontenjan ve işte Esin Akay takımda kalsın.
Yer açılsın.
Ben anlamadığım şey var. Yeni transfer önceki oyuncudan dolayı bu takımdan gönderiliyor. Bu acayip bir durum yani. Adam sezon başında transfer edildi. Kontenjandan dolayı gönderiliyor takımda. Ben bunu gerçekten anlayamadım. Bir de kiralık mı gönderildi, bonservisiyle mi gönderildi? Bu hala bilmediğimiz bir konu. Bilgisi olan Samsunspor taraftarları da yazarlarsa bu konuda memnun oluruz.
Bu Samsunspor yönetiminin almış olduğu bir karar. Bakalım bunun sonuçları nasıl olacak? Bence de ilginç bir karar ama olan oldu.
Hı hı.
Samsunspor'un ilk 3 haftadaki performansı hakkında ne diyeceksin? 2 maça çıkabildi malum ilk haftayı bay geçtiği için.
Bay geçti zaten, Samsun'un bayı var.
Yılport Samsunspor. Neler söylersin Samsunspor'un ilk 3 haftadaki performansı için?
Valla Samsunspor Kocaeli maçını kaybetti. Kocaeli maçını her türlü kazanması lazımdı. Çünkü Kocaelispor kötü durumdaydı. Bir kaosun içerisindeydi ve zaten Samsunspor tek kale top oynadı ve bu tek kalenin karşısında gol bulamadı biliyorsun.
Evet.
Gol bulamadığı için de ciddi anlamda Samsunspor maçı kaybetmiş oldu ve puansız ayrıldı. Bir de direkt rakibine puan kaybetti.
Tabii.
O yüzden ciddi bir sonuç doğurdu. İlk hafta oynadığı Balıkesirspor maçı hiçbir şekilde ölçü değil. Bunu üstüne basa basa tekrar söylüyoruz. O hafta da söyledik. Çünkü Samsunspor'un hiçbir şekilde Balıkesir maçı, diğer takımların da aynı şekilde Balıkesir'le oynadığı maçlar hiçbir şekilde ölçü değil zaten. Bunu tekrar söylüyoruz.
Ya hocanın burada hani bir şeyler yapması gerekiyor ve Mehmet Altıparmak Hoca tam 3 tane takımla bu ligden şampiyonluk yaşayarak çıktı biliyorsun. İkisi playoff şampiyonluğu, biri de direkt. Hoca burada kendi hünerlerini, maharetlerini göstermek zorunda. Biraz Samsunspor'un kadrosu öyle bir kadro. Çünkü şimdi forvet hattında bir sıkıntı var. Evet ama yeni bir isim gelecek gibi duruyor. Yüksek ihtimal oraya adam geliyor. Sol bekte Soner dışında orada çok yeterli bir oyuncu yok gibi ki Soner de iyi başlamadı. Savunmada şimdi Boli ile Recep Burak oynuyor ama ben oraya Barış'ın girmesi gerektiğini düşünüyorum Boli'nin yerine baktığımda. Kalede bir rekabet var. Alp Tutar bile hazırlık maçlarında çok formdaydı. Hani 3. kaleci olarak geldi Alp baktığımızda ama gayet iyiydi. Tabii şimdi Melih Okutan dönecek. Melih bence değerli bir oyuncu. Baktığımız zaman Diomande geri gelecek. Fofana gelecek sakatlıkları geçince. Şu an Samsunspor'un hani yapması gereken olay özellikle milli aradan sonra zorlu bir fikstüre giriyor. Keçiörengücü maçını kazanıp o zorlu fikstüre girmeden önce morale ihtiyacı var. Yorumun ne olur?
Ya kesinlikle öyle. Şimdi Keçiörengücü maçından sonra zaten Bursa deplasmanı var. O maçla beraber zaten o yoğun fikstür başlıyor.
Aynen.
Bursa Gençlerbirliği maçı var İsa'da ki ben zaten biliyorsun Keçiörengücü maçı ile Gençlerbirliği maçını kazanacağını söylemiştim bu Kocaeli maçından önce ki programda ağır basıyor.
Evet.
Denizlispor maçından sonra aslında o Samsunspor'un Bu zorlu fikstürü başlıyor. Çünkü iç sahada Ümraniye var. Ardından deplasman Menemen. Erzurum'da var iç sahada. Bandırma deplasmanı var ve iç sahada Manisa maçı var. Ardından da Eyüp deplasmanı var.
Evet.
Felaket bir 6 maçlık fikstür var. Ümraniye 1, Menemen 2, Erzurum 3, Bandırma 4, Manisa 5, Eyüp 6. O yüzden Keçiörengücü maçı ve Bursa maçı, hatta Denizlispor maçına kadar da belki bunu sayabiliriz. Samsun'un kayıpsız geçmesi gerekiyor. Belki başkan şunu söylüyor, erkenden kaybetmek daha iyi oldu diyor ama şöyle bir durum da var. Her maçın önemi var. Geçen sene Samsunspor avarajda çıkamadı ve Samsunspor rakibine kaybetti direkt ve de kötü olan rakibine kaybetti.
Bir de zayıf bir ligden çıkamadı.
Yani son dönemde kötü olan, ligin başlangıcında kötü olan bir rakibine kaybetti.
Tabii. Kocaelispor'da hayata döndürmüş oldu bir de.
Evet ve Samsunspor geçen sene direkt rakiplerine maçları kaybederek ligden çıkamadı. Adana Demirspor'a kaybetti. Giresunspor'a kaybetti kendi sahasında. O yüzden Samsunspor için her maç önemli. Şu hafta kaybettik. Bu hafta maçı kaybetmemiz iyi oldu demek doğru değil. Hani bazı maçlarda şunu da diyorlar ya bazı taraftarlar veya takım işte şu maçtan bir puan almak da önemliydi. Evet belki böyle ama ileride bu bir puan arıyorsunuz. İşte geçen sene bir gol avarajla Samsunspor kaybetti. Bir gol avaraj.
Aynen.
Yani eğer Samsunspor avarajla veya avarajı da geçelim bir puan alsaydı, çünkü avaraj orada fark etmiyordu. Şöyle bir durum vardı. Çünkü iki maçı kıyasladığımız zaman da Samsunspor biriyle berabere kaldı, birinde kaybetti. Eğer Samsun bir puan fazla almış olsaydı direkt ligden çıkmış olacaktı.
Zaten Samsunspor geçen sene Adana Demir'le oynadığı 4 maçtan sadece 2 puan çıkardı.
İşte onu diyorum ya zaten.
2 maçtan 1 puan.
Aynen.
Giresun'la oynadığı 2 maçtan da 1 puan.
Giresun da aynı işte.
2 rakibini de yenemedi hiç.
Yani o yüzden Menemen maçını kazanacaktı.
Hatta Altay'ı yenmişti. 2 maçta 4 puan yapmıştı.
Aynen.
Peki bundan sonrasını nasıl görüyorsun Samsunspor için? Milli aradan sonra tam takım haline gelebilirse önü açık mı Samsunspor'un?
Vallahi Samsunspor'un forvet hattı direkt kilit. Forvet hattı kilit yani. Ronaldo Tavares gelirse kilit. Samsunspor forvetten katkı alamayacak. Sol taraftan da katkı alamayacak sol bek anlamında.
Tabii.
Şimdi şeye bakıyoruz. Cinar'den de katkı yok. Eğer Fofana patlak çıkarsa, sıkıntılı çıkarsa Samsunspor'un başı daha büyük belaya girebilir. Onu da tekrardan söyleyeyim. Orta alan konusunda sıkıntı yok. Gökhan Karadeniz'in formsuz olmasının karşılığında Gökhan Karadeniz'i kestiğin zaman da orada Hasan Kılıç, Osman Çelik, Diomande var. Bunları kullanabilir. O yüzden ben bir sıkıntı görmüyorum ama forvetle sol bek konusunda bir de ben sağ beki de katıyorum. Bunu tekrardan düşüncemi söylüyorum. Samsunspor'da sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Ya sağ bek senin kadar demiyorum da Ali bence fena başlamadı ama Soner hiç güven vermedi ilk iki maçta ve Benhur'un karşısında cidden Soner çok aciz durumlara düştü oyunun belli bölümünde.
Hı hı. Ezildi bayağı.
Ali ayakları yere çok sağlam basıyor ama Ya Soner bilmiyorum yani şu an bir heyecan mı yaşıyor acaba hani? Biraz formanın ağırlığından dolayı stres mi yaptı? Hiç iyi görünmedi ilk iki maçta. Balıkesir maçında bile iyi görünmedi.
Aynen çok kötüydü. Samsunspor'un etkili olması gerekiyor. Şimdi yani beklerin, kanatların her maçta forvet oyuncularına ileriye top getirip asist yapıp ortalarını pas yüzdesiyle yükseltmesi gerekiyor.
Tabii.
Şimdi stoper hattında da mesela Boli topla çıkarken o hataları yapmaması gerekiyor. Stoper hattının dönemi yüksek. Çıkardığı toplarla beraber o pas yüzdelerini yüzdeli yapması lazım. Kaybetmemesi lazım. Milli maç arasından sonra Keçiörengücü maçında kesinlikle Barış Baştaş'la Recep Burak Yılmaz'ın ilk 11'de oynaması gerekiyor. Boli'nin kesilmesi lazım. Dün bir yorum vardı Samsunspor taraftarından. Boli maçında, Kocaelispor maçında golde hatası yoktu. Taraftar şunu yazmıştı. Neden hoca Boli'yi kesmedi dedi ve neden Aykut oynadı diye. Ben ona cevap yazdım. Buradan da açıklayayım. Boli'nin zaten Balıkesirspor maçında yaptığı hata hani kabul edilebilir bir hataydı en azından ama Kocaelispor maçındaki oynadığı kötü oyundan dolayı artık kesilmesi lazım. Yani Kocaeli maçında oynaması yanlış değildi. Aykut'un da ilk 11'de başlaması yanlış değildi. Bunları söyleyeyim ama Keçiörengücü maçında kesinlikle Boli'nin kesilmesi lazım ve Recep Burak'la Barış Baştaş'ın oynaması lazım. Ayrıca bu takımın kalecisi de yani birinci kalecisi de Aykut Özer. Onu söyleyeyim.
Yalnız Boli'nin Balıkesir maçında yaptığı hata direkt gol oldu ama ya.
Gol oldu da o maçta tamam da o maçta sence direkt kesilmesi mi lazımdı sence?
Adamın önüne ikram yaptı resmen Oğuzhan'ın. Ben zaten en ilk programımızda söyledim. Bu takımın stoper ikilisi Barış'la Recep Burak olur.
Hı hı, tamam ben
Ya Boli'nin hiçbir liderlik vasfı yok. Ya Boli iyi oyuncu olabilir ama defans stoper oyuncusu dediğin tecrübeli stoper oyuncusu liderlik vasfı olacak. Takım arkadan yönetecek.
hı hı.
Boli'de o hiç yok. Ya Boli etliye sütlüye karışmadan ben top oynayayım paramı alayım peşinde gibi geliyor bana. Barış gibi bir oyuncu lazım bu takıma. Çünkü Samsunspor geçen sene bu yüzden kaybetti. Takımda hiç olayı sahiplenen bir oyuncu yoktu.
Hı hı. Bakalım ben zaten stoper hattında fazlasıyla iyi oyuncular olduğunu düşünüyorum. O yüzden zaten Barış Baştaş'ta Recep Burak başlayacak. Ama Barış Baştaş'ta şunu söylememiz lazım. Oyuncu çok agresif. Daha Kocaeli maçına girerken bile sinirli hareketleri vardı. Bu da
Samsunspor'un öyle oyunculara ihtiyacı var ama.
yok, şu anlamda söylüyorum. Samsunspor'un oynayacağı maçlarda kırmızı kartlık durumlara açık bir oyuncu. Burada kendisini dizginlemesi gerekiyor, onu söyleyeyim. Barış Baştaş zaten iyi bir oyuncu.
Bakalım ne olacak.
Ben sadece kırmızı kart konusuna söylüyorum. Aynı Fenerbahçe'deki Lugano'nun bazı maçlarda gördüğü kırmızı kartlar gibi ne kadar iyi bir oyuncuydu. İşte takımını liderlik ediyordu ama bu kırmızı kartlar başına bela açabiliyordu. Barış'ın bu konusunu sadece dizginlemesi gerekiyor, onu söyleyeyim.
Valla benim de şöyle bir futbol mantalitem var. Futbolcu dediğin öyle olsun yani. Lugano'dan sonra Fenerbahçe'ye bir tane adam gibi stoper gelmedi.
Hı hı.
Egemen Korkmaz dışında. Bir Fenerbahçeli olarak diyorum ben bunu. Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Samsunspor'a milli maç arasından sonra başarı dileklerimizi iletiyoruz. Gelecek transferi de zaten eğer gelirse transfer programımızı haftaya pazartesi günü için yaparız. Yapacağız yani daha doğrusu.
Aynen.
Eğer o zamana kadar gelirse ki zaten gelecek.
Tabii.
Çünkü transfer bitiyor. Ayrıca Tekrardan şunu da söyleyelim. Melih transferi de oldu. Samsunspor için de hayırlı olmasını diliyoruz. Tekrar söylüyorum, oyuncuyla ilgili iyi kötü bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü oyuncunun oynadığı bir maç yok. Bir şey yok. Bize bir done yok. O yüzden oyuncunun forma şansı bulduğu maçlara göre yorumlarımızı zaten yapacağız. Onu tekrardan söyleyelim. Ayrıca tüm Samsunspor taraftarlarından da katıl butonumuza destek bekliyoruz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan da başta Instagram, ardından Twitter ve Facebook'tan da takip etmelerini bekliyoruz.
Bu arada Fenerbahçe'ye KR de geldi stoper, onu söyleyeyim. İzleyiciler beni linçlemesin.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Hı hı.
Tüm Samsunspor taraftarlarına da bize destekleri için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah daha da artmasını da rica ediyoruz sizlerden. Kanalımıza hani abone olmalarını, katıl butonumuza destek olmanızı da sizlerden rica ediyoruz.
Aynen. Katıl butonumuza destek bekliyoruz.
Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.